Evet, tork soru çözümü bir. Aynı düzlemde bulunan F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin O'ya göre torklarının karşılaştırmasını bizden istemiş. Tork F çarpı D idi. Buradaki F çok bir sorun değildi. D'ye dikkat etmemiz gerekiyordu. D neydi? Noktadan çekilen çizgi kuvvetin kendisini veya uzantısını ne yapacaktı? Dik kesecekti. Tork bire bakıyoruz. Kuvvetimiz şurada. Bir birim kadar. Dik uzaklık. Buradan çektiğim çizgi bunları dik kesmez. Bunun uzantısını alıyorum. F birin dik uzaklığı burası. Kaç birim? iki birim. Dolayısıyla ikiye eşit oldu. Tork iki. Tork ikiye şöyle bakalım. Şu kuvveti birazcık uzantısını alıyoruz. Şöyle. Kuvvetin kendisi kök iki. Dikkat, şurası kök iki bölü iki. Dik uzaklığı burası ve kök iki bölü iki. Kök iki bölü iki. Yukarısı iki, aşağısı iki. Buradan neye eşit çıkacaktır? bire eşit çıkacaktır. Tork üç. Kuvvet şurası tork üç. Kuvvet iki çarpı dik uzaklığı şurası. Noktadan çektiğim çizgi kuvveti dik kesti. Yani bir birim. Bu da neye eşit oldu? ikiye eşit oldu. Dolayısıyla bir ile üç birbirlerine eşittir. iki onlardan tork olarak nedir? Küçüktür diyoruz. Cisme etkileyen eşit büyüklükteki kuvvetleri vermiş. Bunların torklarını karşılaştır diyor. Tork F çarpı D idi. Yani burada kuvvetler eşit büyüklükte dediği için buna bakmamıza gerek yok. Tork için neye bakacağım? Dik uzaklığa bakacağım. Evet, birincisinden başlıyorum. Tork bir. Bunun dik uzaklığı şurası. Noktadan çektiğim çizgi kuvvetin kendisini ne yaptı? Dik kesti. Kaç birim oldu? iki birim. Tork ikiye bakıyoruz. Şunu biraz uzatıyorum. Buradan çektiğim çizgi bu kuvveti dik kesmeyecek. Şunu uzattığım şurası dik uzaklığı ikincisinin. Orası da kaç eşit? ikiye eşit. Tork üçe bakıyoruz. Dik uzaklık olarak. Şimdi şuradan çektiğim çizgiler, şunları sildim. Buradan çektiğim çizgi, şu çektiğim çizgiler bunu ne yapmıyor? Dik kesmiyor. Uzantısını alıyorum şöyle. Şurası dik uzaklığı. F üçün dik uzaklığı burası. Kaç birim o da? üçe eşit. Dolayısıyla üç büyük olacaktır. bir ile iki torkları birbirine eşit olmuş olacaktır. Bu çubuk diyor hangi kuvvet uygulanırsa dönmez. Torkun sıfır olduğu durumu bizden ne yapıyor? İstiyor. Torkun sıfır olduğu durum neydi? Kuvvetin kendisi veya uzantısı nereden geçecekti? Dönme noktasında. Dolayısıyla şu F üçün torku yoktur. Yani sıfıra eşittir. Dolayısıyla çubuk ne yapmaz? Dönmez. Bu kuvvetin O'ya göre torkunu ne yapmış? Bizden istemiş. Şimdi bu kuvvetin iki tane bileşeni var. Şu bileşen ve şu bileşen. Bu bileşen dönme noktasından geçtiği için böyle torku yok. Yani biz ne yapacağız? Sadece düşey bileşenini alacağız. yüz yirmi sinüs otuza çarparsak şu düşey bileşeni bulmak için neye eşit çıkacaktır? altmış Newton'a eşit çıkacaktır. Artık bununla işimiz yok. Tork eşittir F çarpı dik uzaklık. F altmış kadar. Dik uzaklığımız şurası, yani otuz santim. Bunu neye çevireceğiz? Metreye çevireceğiz. Yani üç bölü on. Bunlar sadeleşti. Buradan tork on sekiz Newton metreye ne olmuş oldu? Eşit olmuş oldu.
F bir ve F ikinin O'ya göre torklarının oranını ne yapmış bizden istemiş. Şimdi birincisine bakıyoruz. Kuvvet, şunu yazalım yine, tork F çarpı D. Kuvvetimiz bir birim çarpı dik uzaklığımız şurası iki birim. Şimdi bunun iki bileşeni var. Düşey bileşeni ve yatay bileşeni. Düşey bileşeni ne kadar yapacak? üç F. Yatay bileşeni dönme noktasından geçtiği için ne yapmayacak? Torku olmayacak. Kuvvet olarak ne alıyoruz? üç. Dik uzaklığı neresi? Şurası bir birim. Burası neye eşit? bir birim. Dolayısıyla burada torkların oranı neye eşit çıkacaktır? iki bölü üçe eşit olmuş olacaktır. Her bir bölmesinin uzunluğu D olan eşit bölmeli bir çubuğa O noktası C tarafında dönebilmektedir. Çubuğa şekildeki gibi kuvvetler uygulanmış. Bileşke torkun büyüklüğü ve dönme yönünü bizden ne yapmış? İstemiş. Şimdi dönme noktası şurası O. Tork için F çarpı D, kuvvet çarpı dik uzaklığa ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Şu kuvvet bir, dik uzaklığı bir. Bu bu tarafa doğru ne kadar da döndürecek? bir ile döndürecek. Kuvvet bir, dik uzaklık bir. Bu da bu tarafa doğru bir ile döndürecek. Bunlar aynı yönlü. Kuvvet iki, şu dik uzaklık iki. Bu bu tarafa neyle döndürecek? dört ile döndürecek. Şimdi şunlar aynı yönlü, bu tarafa doğru iki. Bu zıt yönlü, bu tarafa doğru dört. O zaman şu tarafa doğru bileşke ne olacak? iki kadar olmuş olacak. Şimdi bu yön hangi yön olmuş oluyor? Şuradaki iki yönü değer olarak neye eşit olacak? ikiye eşit olacak. iki yönünde iki F D kadar toplam veya bileşke tork ne yapmış olacak? Olmuş olacak. Ağırlığı önemsenmeyen çubuklar şekil bir ve şekil ikideki gibi ne yapılmış? Dengelenmiş. Buna göre ağırlıklar arasındaki ilişki nedir demiş. Şuralar neresi oluyor? Dönme noktaları olacak bizim için. Evet, buradan ne yapalım, ne diyelim, hangisinden başlayalım? Mesela şu y'den başlayalım. Şimdi bu bir ise, y bir ise bir çarpı üçten x'in neye eşit olması gerekecek? üç çarpı birden x üçe eşit olması gerekecek. Şimdi y'ye bir demiştik. Burası bir ise bir çarpı ikiden z çarpı bire, o zaman burasında neye eşit olması gerekecek? ikiye eşit olması gerekecek. En büyük x oldu. Sonra z oldu. X, z, x, z. Daha sonra da ne oldu? En küçük y ne yapmış oldu? Olmuş oldu. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuk şekil iki gibi yatay dengededir. Çubuğun ağırlığı yokmuş. X cisminin ağırlığı altı Newton'muş. Buna göre bizden ipteki gerilme kuvvetini ne yapıyor? İstiyor. Şuraya göre ne yapacağız? Tork bakacağız. altı çarpı şurası iki. Bunun torku eşit olacak y'nin torkuna. Y çarpı şurası kaç birim? üç birim. Burası da üçe eşit. Dolayısıyla y eşittir buradan kaç Newton çıkacaktır? dört Newton. Bunun ağırlığı dört Newton'muş. Şimdi aşağıya asılan kuvvetler eşittir yukarı asılan kuvvetler olacak. Aşağıya asılan x'in ağırlığı altı, y'nin ağırlığı dört. Aşağıya asılan kuvvetler on. Dolayısıyla yukarıya asılan ip gerilmesinde neye eşit olması lazım? on Newton'a eşit olması gerekir diyoruz. Türdeş bir küre şekildeki basamak kenarında dengededir diyor. Basamaktan hangi kuvvet bu küreyi ne yapabilir? Çıkarabilir diyor. Şimdi bu kürenin bir ağırlığı var. Şöyle G.
Dönme noktası burası. Bu G ne yapmaya çalışıyor? Bu tarafa döndürmeye çalışıyor. Bizim bu küreyi basamaktan çıkarabilmemiz için bu tarafa doğru ne yapmamız lazım? Tork oluşturmamız lazım. Şimdi dikkat ediyoruz. F bire baktığımızda F birin uzantısı nereden geçiyor? Dönme noktasından geçiyor. Yani dolayısıyla bunun torku yok. F üç bununla aynı yönde döndürmeye çalışıyor. Dolayısıyla bu da olmaz. F iki, şu F iki şuraya göre ne olur? Torku olur. Ve bu tarafa doğru döndürebilir. Dolayısıyla yalnız F iki bu küreyi basamaktan ne yapabilir? Çıkarabilir. K noktasına dönebilen P ağırlıklı eşit bölmeli düzgün türdeş. P ağırlıklı eşit bölmeli düzgün türdeş. Şurası ne kadar? P kadar. Düzgün türdeşliği için orta noktadan ağırlığı ne yaptık? Gösterdik. İpteki gerilme kuvveti kaç P'ye eşittir diye ne yapmış sormuş. Dönme noktamız şurası. Şimdi bu P bu tarafa döndürmeye çalışıyor. Bu ip de diğer tarafa doğru döndürüp dengede tutmaya çalışıyoruz. Bu torkların birbirine eşit olması lazım. Yani P çarpı dik uzaklığı şurası üç eşittir T çarpı dik uzaklığı şurası altı birim. Öyleyse buradan T'nin bir bölü iki P'ye ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. Tork bir soru çözümü bu kadar. Tork iki soru çözümünde görüşmek üzere.